Sevgili Aslan Burcu, hoş geldin kanalıma, sefalar getirdin. Umarım iyisindir. Her şey yolunda gidiyordur. Evet, niyetlerinize odaklanın. Ben de şöyle arka planı bir toplayayım. Her şeyi buraya yığmışım. <laughs> Kabaca tabirle. Kitaplar, defterler, tarot kitapçıkları, her şey bu tarafta. Böylece açımız da sanki daralmış gibi. Evet, şimdi zamansız zamandan bir bakın. Hadi bakalım neler geliyor. Bakalım. Açıyorum. Şimdi ben şurada da bir görüntü gördüm. Orayı da bozmadan yorumlayacağım ama siz şöyle bir niyetlerinizi tutun. Bakalım şuradaki akış sağlanacak mı? Yavaş yavaş sanki bir şey. Yavaş yavaş ve o yavaşlık canınızı sıkıyor olabilir. Ama burada kendinize duyduğunuz güvenden dolayı, yani bu yani bir ip düşünün. O ipi ben göğüsleyeceğim. Zaten ben bu konuda birçok şeyi hani başarabildim. Yani bu hani ehli vardır ya bir şeyin ehli. Bu konunun, bu işin ehli benim. Yavaş da gitse, ağır da gitse, bu kendinizle alakalı bir süreç içinde olabilir. Yani illa hayat şartlarının uygunlaşmamasından kaynaklı bir yavaşlık değil. Yani sen ağırdan alıyorsun belki olayı. Yani biliyorsun sonunun zaten nereye gideceğini, ne yapacağını az çok kestirebiliyorsun. Burada o yavaşlığın getirdiği bir huzur var belki. Ondan dolayı sıkılmayacak olabilirsiniz. Şimdi bunu böyle yorumladık. Ben şurada bir görüntü görmüştüm. Evet, bir köpek. Bakın köpek. Şimdi bir köpek var. Burada daha böyle sincapımsı, balığımsı, bilemiyorum, tam net çıkmamış. Beyaz bir balık gibi de. Arkaya bakarsak sincap gibi de. Beyaz bir balık diyelim. Burada da köpek belli ama ağzı burnu bakın size göstereyim yakından. Bakın burnu havada, gözleri, kulaklar yanda. Bu bir köpek. Su, ikisi de suda. Köpek ta böyle şeyine kadar batmış, kulaklarına kadar batmış. Bir tek burnu dışarıda, gözleri dışarıda, hafif üst sırt dışarıda. Burada da balık var. Yani burada avına yaklaşan, birçok şeyi göze alan, o denize, o havuza artık her neyse derin bir okyanus, bir deniz gibi oraya atlayan bir hayvan var. Bu aslında sizin sadık enerjinizi gösteriyor. Yani evet, bu deniz, bu ortam bir köpeğe ait bir ortam değil. Ama alacakları karşısında belki bir şeyleri göze alan, cesaretli yapıda olan sizsiniz. Sadık bir enerji var bakın burada aynı zamanda. Neyin peşine düştüyseniz, neyi hayatınıza almak ve o gerçekliği yaşamak istiyorsanız bunun için bu cesaretli adımı atabilmişsiniz zaten. Yine hani şey var mıdır? Yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmek inşallah. Yine şey var mı? Nefes almak. Bakın burun, ağız, her şey dışarıda. O zaman sen bir nefes alacaksın. Seni o boğulmuş durumunda bile nefes aldıracak bazı durumlar var. Onun için çok telaşı yapmana belki. Onun için çok sıkıntı duymana gerek yok.
Yani birçok noktada sadık kaldığın şeyler seni üzmüş de olabilir. Kadere bıraktığın birçok şey belki senin istediğin gibi şekillenip gelmemiş ama sen yine bunu böyle kabul etmiş de olabilirsin. Ama yine sadıksın. O balığa da yaklaşman, yani istediğiniz şey burnunuzun dibinde gibi. Ya da an meselesi kalmış gibi. Bakın bir tık daha kulaç atsan sanki bu balığa gelecek gibisin. Burada da bu köpek enerjisini gösterelim. Evet, bakalım. Sizden ayrılan, uzaklaşan bir yapı var. Yani belki cebinden çıkacak bir para ama seni mutsuz etmeyecek. Çünkü yeri belli olan bir şey. Bakın bunu atıp da savurmuyorsunuz. Böyle bir savurma enerjisi yok. Bu sizden tam buradaki yapıdan çıkıp buraya tık diye yerleşmiş. Uygun yere yatırım yapmak, uygun şeyi almak, yani ilerleyen bir dönem için size hayır faydası dokunacak birçok şeyi, birçok şey için harcama yapmak belki. Bu borçta yapılan bir harcama veya alım satım değil olarak gözüküyor. Ya da belki borç ver, ama borç verdiğinizi ben hiç şey yapmıyorum. Bunu siz özellikle bilinçli olarak bir yere yerleştirmişsiniz. Evet, bura böyle. Sen bir şeyin üzerinde, orayı görmeniz belki pek mümkün değil ama şurada bir şeyin üzerine oturmuşsun. Oturduğun yerde telefon arkanızda kalmış. Ters tarafa dönmüş. Zaten tam oturduğunuz yani artık kalça kısmı mı diyeyim, popo kısmı mı diyeyim, kusura bakmayın, affedersiniz. Telefonu kapatmışsın zaten. Üstüne oturarak bir hamleyi engellemişsin. Ya da şu an bazı mesajlara kapalı olabilirsin veya bazı mesajları şu an alamıyorsun. Mesajlar kaçıyor gibi. Bunu hissettim bakın. Ve bir oyun kolu var elinizde. Bir oyun kolu var. Sen olayı nereye çekersen oraya gidecek. Yönlendiren sensin aslında. Bilinçli olarak belki birçok adımı atmamış, birçok şeyi loş ışıkta bırakmış olabilirsiniz. Ama burada sonradan, yani belki şu an gelecek olan mesajların, aranmaların ya da bana karşı tarafın veya karşı durumun vereceği hiçbir şey yok. Ya da ben bunu hayatıma almıyorum. Ben burada olayı bu şekilde yaşamak istiyorum diyor da olabilirsiniz ama sonradan olayın o kadar güzel şekillenmiş ki sen o oturduğun ortamdan kalkmışsın bir kere. Sen böyle bir güç dengelenmesi var ve taç değişimi var. O taç bu kişiden alınıp senin kafana geçiriliyor. Nasıl bir denge, nasıl bir uyum? Çok güzel geldi. Belki stratejik hamlelerdir, bilemiyorum ama belki de hiç strateji yapmadığın durumlardır. Çünkü köpek enerjisi de doğal enerjiler vardır, akış enerjisi vardır. Burada o taç o kişiden alınıp sana veriliyor. Demek ki hak edişin neyse sen onu inşallah alacaksın Aslan Burcu. Hadi bakalım.
J, T, C harfi senin için önem taşıyor. Yoluna çıkan harfler bunlar. Kişi, durum, yer. Hep telefonlar var küçük küçük. Yani belki şey diyorsunuz, hani şu insandan haber gelse de benim için bir önemi yok. Şuradan artık haber gelse de pek umursamadığınız şeyler var hayatınızda. Ama sen tarzını bu şekilde ya da illa bunu bakın güç yani şey kasten ya da bilinçli ya da stratejik olarak yapma yok bir kere. Ya da burada bir ümidi kesme, işte mutsuz olma, ondan dolayı işte öğrenilmiş bir çaresizlik vardır ya, bilirsin o işin olmayacağını ya da sürekli devamlılığının gelmeyeceğini. Öyle bir şey de yok. Yani burada sanki çok da belki üstüne düşmediğin şeyler var. Olursa olur, olmazsa olmaz tarzında. Yine bakın burada iki yana açılmış kollar var. Ya bu bir güç gibi. Şu akış sonradan geliyor bakın. Ya da bir dengelenme ihtiyacın var. O dengelenmeyi yakalıyorsun sevgili Aslan.
Evet, su enerjisi fazla, ay enerjisi fazla. Ay kartımın üstüne de bir şey yapışmış. Şimdi ay enerjisi fazla, su enerjisi fazla. Duygusal durumlar söz konusu olabilir. Yani kalpte de bir şey artık iyice havada kalmış, netleşilmemiş, konuşulmamış, belirsiz kalmış. Her şey bir ay ışığında kalmış gibi. Adeta diyeceğim ki bülbül ruhu geldi. Dut yemiş bülbüle dönen bir insan var. Yani tabii burada sizin susturmanız vesilesiyle konuşmaması değil yani. Sizin bir üst yani nasıl diyelim, siz susturmamışsınız. Bu kendi bilinçli olarak susan, yani bir anda olayın içine giren, kaderinizi değiştirecekmiş gibi olan bir durum. Yani bir ilişki de olabilir şimdi. Burada kalp var ama ya da kalbine yatacak bir iş vesilesiyle her şeyin değişeceğini ummuşsun diyeyim. Kader çarkı var yani kaderim değişecek, işte şunlar şunlar değişecek, hayatım değişecek, bu ilişki, bu iş, bu durum tam benlik derken burada hızlı bir giriş ve tekrardan bir sessizlik, sessiz modu var bu insanın veya durumun. Yani nerede, nerelerde, ne yapıyor? Belki işte bir şeyin bilinmezliğini yaşıyor da olabilirsin sevgili dostum. Ama ben sana bakıyorum. Hayatından çalınan bir enerji var. Bu senin zamanın, vaktinde olabilir. Bu senden çıkan herhangi bir yani kayıp olarak gördüğüm bir şey var. Boşuna harcamışım dediğim bir şey var. Sonrasında uygun yerlere yerleştiriliyordu o para. Eğer bu bir paraysa hatırlarsanız. Ben bakıyorum. Senin dünya görüşün değişecek. Senin perspektifin değişecek. Yani burada bırakma zamanı gelmiş. Elinize alıp şu kemirdiğiniz dağ sıçanı ruhu var bakın. Kalp var elinde. Sanki bir kokluyor gibi, bir eline almış tırmalıyor gibi. Böyle sizi tırmalayan, Sizi yoran, kalbi tırmalayan enerjiler var gibi. Ama bırakma zamanının geldiğini biliyorsun. Birçok şeyin kadersel faktöre bağlı olduğunu belki biliyorsun. Hani kadere teslim etmek, bırakmak ama yine o akışın gelmemesi sizi üzmüş bir ölüm kartı var. Yani burada bir derin bir sessizlik, yine hiçbir şeyin belirginleşmemesi, kadere bırakmanıza rağmen o akışın gelmemesi var mı? Bir yere kadar evet, ama bir yerden sonra ben bu şeye baktığım zaman şöyle bir bakıyorum. Şimdi psikik kabiliyetlerin yükselmesi, sezgisel olarak kalbe doğan şeylerin yansıması var hayatınıza. Görünür bir olay var ama onun arkasındaki mantığı çözmeniz lazım bir kere sizin. Yani sen bunu niye yaşıyorsun veya yaşadın? Bunu sorgulaman lazım. Buradan bir ileriki seviyeye geçmek için bunların yaşandığını bilmeniz lazım. Çünkü sizin hayatınıza şöyle baktığım zaman ya sanki burada şeyi hatırlamadık mı? Açmadan bakın bir köpek enerjisi var. Suda burnunu çıkartmış dedik, balık var dedik. Bakın suda yüzen kupalar var ve balıklar var. Yine bir melek var. Bakın burnu havada kalmış bir köpek balığı aslında bunlar. Bakın orada da o durumu ayrıntılı şekilde yorumladım. Yani sen her ne kadar işte arkadaş canlısı olursan ol, bir şeylere duyarlı olursan ol. Senin hayatında doğru insanlar senin hayatına girmemiş olabilir. Bu senin suçun değil. Hayatına yeni biri giriyor. Bir ilişki yeni seviyeye taşınıyor. Artan psişik kabiliyetler. Bakın burada da önemli psişik kabiliyetlerin açığa çıkması var. Ay ve su kartında. Evet. En azından hani bu psişik kabiliyetler senin ne işine yarayacak, ben onu söyleyeyim sana. Ya sezinlemek vardır ya. Bir şeyi önceden birazcık hissetmek, bilebilmek, öngörebilmek vardır ya. Belki tamamen böyledir. Ama senin ileri gitmeni engelleyecek korkuların neyse onu aşma vaktin gelmiş. Hayatın bir yere kadar sessiz, belirsiz, net değil. Bir yerden sonra hayatın hızlanıyor. Evet, böyle. Şimdi hayat hızlanıyor dedik. Desteklerin var. Bir miras paylaşımı, bir zenginlik var. Olayınızdaki maddesel konular, hayatınızdaki maddesel konular güncelleniyor bu aralar diyebiliriz. Böyle bir doyum hali var, mutluluk hali var. Ve yıldız kart. Dilek dilemiş olmak var. Dilekleriniz neyse bu dileklerin gerçekleşme ihtimalinin olmasından bahsediyor.
Seninle konuşmam gereken önemli bir konu var. Fakat tepki vermenden korkuyorum. Şimdi kalbinde bir çiçek açmış bir insan var. Çevresi de çiçek dolu. Size bazı şeyleri değişik yansıtmış veya yansıtamamış veya hatta veya hatta derken hatta ve hatta diyecektim. Yanlış bir şey yapmış da olabilir. Kalbe hoş gelmeyen bir tavrı, tarzı, yaptığı bir ihaneti olabilir. Bakın burada ihanet deyince üçüncü bir kişi algılanmasın. Söz vermiş, sözünde durmamış mesela. Ya da tam cevap vermesi gereken, konuşması gereken, hamle yapması gereken yerde sessizliği, belirsizliği seçmiş. Ölü suskunluğu vardır ya. Burada bunu yapmış, ölü taklidi yapmış bu insan. Ve ilişkinizi, hatta sizdeki canlılığı olan duyguları öldürmüş olabilir. Ve ne dedim size iç ortamında? Sen bir yere oturmuşsun, tamam oyun kolu sende. Olayı istediğin yere göre yönetebilirsin. Halen o oyun şeklinde olan o kolun sizde olması güzel bir kere. İpler senin elinde. Ama ne dedik? Sen bir telefonun üzerine oturup kapatmışsın. Şu an bu kişinin verdiği sinyalleri, mesajları kaçırıyor olabilirsin. Böyle bir şey var. Evet, aynen böyle. Ayda duygusal tarafların, yaşanılamayan duygusal tarafların yaşanılmasına olanak sağlayan bir kart gibi. Kadersel karşılaşmalar ve birleşmeler söz konusu. Evet, mahkeme kartında yine şey de var ya. İlanı aşk gibi de hissettim bir kısmınız için. Yine evliyseniz, öyle bir uçtu ki evliyseniz sıkıntılar varsa, bakın dünya evine girmiş olan çift de gözüküyor burada. Küs kırgınsanız eşinizle barışma var gibi gönlünüzü alacak bir şey yapacak olabilir. Böyle geldi sizlere sevgili Aslan. Her şey tabii ki gönlünüze göre olsun, gönlünüzce olsun. Hatta yani ilk başta sağlık olsun. Her şeyin başı sağlık. Bunu yer yer dile getiriyorum. Gerçekten önemli. Diğer videolarımızda görüşelim. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.